Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün minecraft tasoları açacağız arkadaşlar. Bayağıdır taso videosu gelmiyordu. Bayağıdır taso videosu atmıyordum. Siz de yorumlarda yazıyordunuz. Taso videosu aç, taso videosu aç. Pardon, taso aç, taso aç diye. Ben de artık bir tane taso açayım dedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve Minecraft tasolarıyla başlamak istedim. Futbolcu tasoları da var. Onları da göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videonun hemen başında bunları yapın. Sonra keyifle videoyu seyretmeye devam edebilirsiniz. Minecraft renkli tasoları. Bakalım hakikaten nasıl tasolarmış. Göreceğiz. Tasolar çünkü çok riskli. Böyle bazen biliyorsunuz benim eski videolarımda komple hiç boş olan tasolar da vardı. Kötü çıkan tasolar da vardı. Şöyle açıyorum. Döktük bakalım. 3D diyor. Orijinal taso diyor. Yeni seri taso Minecraft. Hadi bakalım içinden neler çıkacak. Hep beraber görelim. İlk tasomuzu açtık arkadaşlar. İsim cisim hiçbir şey yazmıyor. Şöyle Minecraft'ın kıyafetleri, skinleri var galiba. Göreceğiz bakalım neler çıkacak. <clears throat> Tüm hepsini açacağım. Tabii ki yine böyle yapıştırma skandallarıyla beraber çıkmaya başladı arkadaşlar. Bu tasolar plastikleri galiba standart yapıyorlar. Ondan sonra gerisini yapıştırıp geçiyorlar gibi geldi bana. Şöyle Minecraft'ın sahnelerinden birkaç tanesi de var. Şöyle değişik oyun içerisinden falan alınmış ya da animasyonlardan alınmış sahneler de var. Şöyle etiket baskı hataları falan filan var ama hani şöyle plastik kalitesi güzel. Yani maalesef artık eski o kaliteli tasoları göremeyeceğimiz için siz de bu tasolardan aç diyorsunuz. Ben de açıyorum. Şöyle ben size hepsini göstereyim arkadaşlar. Minecraft tasolarının bunda ne var hiç anlaşılmıyor bile. O kadar şey ki. Heh. Şöyle biraz daha yakından odaklarsak bir şeye benzeyecek gibi. Hadi bakalım. Açmaya devam edelim Minecraft tasolarını. Şöyle bu tarafına yatırmış bir yapmışlar. Bu tarafta şöyle ne işareti bu? Sterlin mi? Euro mu? Euro değil galiba. Euro galiba. Neyse çok belli olmuyor. Böyle bir şey var. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bunları ben size göstereyim. Bütün tasoları tek tek açacağım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Rica ederim. Çünkü bu hakikaten ben sizin için bak bunları buluyorum, geliyorum. Siz de bari bir like atın. Onun haricinde arkadaşlar ben Kadir isimli YouTube kanalıma abone olmanızı istiyorum. Olup da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Orada da Roblox oyun videoları falan çekiyorum. Sevenler varsa Robloxçular beklerim. Oradan da böyle Pet Simulator'e falan başladım. Artık hediye pet vereceğim herkese. Tabi gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle hemen bütün hepsini size göstereyim. Tasoların. Tek tek açıyorum arkadaşlar.
Bakalım başka neler varmış minecraft. Şöyle hemen bir Minecraft şeylerini de açalım şuradan. İçerisinden bir şey mi çıktı? Ha, yapıştırılmamış bir kağıt çıktı. Demek ki böyleymiş. Şöyle şöyle katlanıyormuş falan. Neyse bakalım, yırtması daha keyifli. 150 adet tasoyu hepsini göstereceğim size. Tasolar bu şekilde arkadaşlar. Açılmış halini çekilişle kazanmak isteyen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Çekiliş istiyorsanız yaparım bunda da. Çünkü bunların hepsini tek tek poşetlerinden açtığım için bilmiyorum. Çekiliş ister misiniz istemez misiniz? Yorum yapamıyorum. Eğer isterseniz bununla da ilgili bir çekiliş yaparım. Şöyle hemen arkadaşlar ben size göstereyim. Bu Minecraft'ın oyununda vardı şu karakter. Bir piramidin içinde vardı minecraft oynarken. Hatırlıyorum ben bunu. Şöyle hemen bütün hepsini göstereyim hızlı hızlı. Siz de bakın bakalım neler çıkmış. Yeni tasolar arkadaşlar bunlar. Minecraft'ın yeni tasoları. Futbolcu tasoları da aldım. Onu da çok istiyordunuz. Hatta onu bundan daha çok istiyordunuz ama onu bir sonraki videoya sakladım. Futbolcu tasoları, yine futbolcu kartları falan var arkadaşlar. O yüzden hiç merak etmeyin. Şöyle hemen ben size tasoları göstereyim. Daha sonra kart açılışları da yapacağım arkadaşlar. Yine futbolcu kartı veya başka kartlar da açacağım. Roblox kartları çok istiyorsunuz. Arkadaşlar bulamıyorum. İnternete bir bakacağım. Bulduğum an kesinlikle Roblox tasoları da açacağım. Kartları da açacağım, merak etmeyin. Ama şu an için bulamıyorum arkadaşlar. Bakalım yine aynısından çıktı. Umarım buluruz Roblox'un kartlarını. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar, Roblox oynayanlar varsa gelsinler, eklesinler diğer kanala. Ben Kadir kanalına gelsinler, kullanıcı adını yazsınlar. Ben ekleyeceğim. Oyunda denk geldiğimiz anda ben size isterseniz Diamond, isterseniz Pet veririm. Hiç merak etmeyin, oyuna yeni başlarken de bayağı bir yardımcı olur. Dün 2-3 kişiye 20K'dan 40K, 50K falan Diamond verdim hediye olarak. Hiç tanımadığım insanlardı. Yani ben biliyorsunuz kesinlikle öyle şey değilim. Hemen veririm yani, ne olacak? Bir Diamond değil mi? Oyun değil mi alt üstü arkadaşlar? Ben size hediye ederim. Canı sağ olsun. Ama yeter ki ekleyin beni. Patiyoloji YT ismim Roblox'taki. Minecraft oynamıyorum. Belki Minecraft ileride oynar mıyım bilmiyorum ama şu an için oynamıyorum. Ama Roblox bol bol oynuyorum. Hatta şu an bu videoyu çekerken de Pet Simulator'da farmda yani para kasıyorum. Şöyle hem sohbet eşliğinde tasoları da açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft tasolarını sizlere tek tek şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Baya güzel. Yani bazılarında hatalar var. Tabi baskı hataları falan var. Ama yine de artık bu nesil tasolar böyle. Eskisi gibi yani Pokemon tasolarının zamandaki gibi kaliteli tasolar yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yani bu tarz tasolar hep böyle.
Böyle siyah plastik, kötü adi bir plastik üzerine yapıştırılmış bir kağıt şeklinde tasolar artık. O cipsten çıkan kaliteli taso dönemleri bitti. Yani zaman geçtikçe sanki kalite düşüyor. Ben buna üzülüyorum. Keşke her şey daha kaliteli olsa. Eskisinden daha kaliteli olsa şöyle. Daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Hadi yorum yazın bakalım. Sizce nasıl olurdu? Şöyle. Evet. Göstermeye devam edeyim tasoları. Bu şekilde 150 tane taso var. Yırtması çok keyifli ama. Domuzcuk çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim hemen. Başka hangi tasolarımız var? Şurada Minecraft'ın köyünden bir kare. Bizim köyün oraları gibi duruyor aynı. Şöyle bakayım başka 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 neler çıkartacağız. Şöyle elmas kazması olan bir şahıs çıkardık. Şuradan bir taso daha çıkardık arkadaşlar. Tüm tasoları açıyorum sizler için. Yani taso almak isteyen olur mu olmaz mı bilmiyorum ama nerelerde satılıyor? Bunlar kırtasiyelerde var mı hala bilmiyorum. Kartlar bol bol var ama bunlar var mı bilmiyorum. Bakın şöyle yapıştırma hataları var. Tasolarda çok denk geliyorum buna. Çok taso açma taraftarı değilim. Çünkü çok kaliteli ve güzel olmuyorlar. Futbol kartları falan buna göre çok daha güzel ve kaliteli oluyor. O yüzden futbol kartı daha çok açıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım başka kimler çıkacak diye. Evet, en çok sevdiğiniz videolar hangisi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Futbol kartlarımı, Roblox açmadım. Bir tane Roblox kartı açmıştım. Onun haricinde Minecraft kartlarımı, Pokemon mu yoksa Brawl Stars kartlarımı, hangisini daha çok seviyorsunuz? Hangi serinin daha çok devam edelim? Merak ediyorum ama sanırım herkes en çok futbol kartı seviyor. Ben yine de hepsinden tek tek açacağım arkadaşlar. Denk geldikçe açıyorum. Şöyle bütün tasoları açalım bakalım neler çıkacak. Şöyle ismini bilmiyorum ki söyleyeyim oğlum. Bunun ismi ne?
Ha, Blaze.
Ne?
Blaze mi? Ha, evet Blaze.
Ha, sen de bilmiyorsun. Bu ne? Bak ha.
Blaze o.
Yanımda Muhammed Selim de var arkadaşlar bu arada.
Steve ve Steve, Alex, bir tane de domuz var.
Muhammed Selim biliyor Minecraft oynadığı için. Bu ne? Bu bizim Minecraft Dungeons'tan bir video değil mi? Resim.
Evet.
Biz bunu Minecraft Dungeons'ta görmüştük. Oynuyorduk biz Muhammed Selim'le Minecraft.
Abi kedi Lego ile yapmışlar. Bu ne saçmalık.
Aynen oğlum.
Minecraft'tan bahsediyoruz, adamlar içine Lego koyuyor.
Şöyle hemen gösterelim. Bu ne? Bunu bilmiyorum.
O ne? Altındaki... He, maden.
Madende mi?
He?
Madenci.
Yeni madenci değil o.
Şöyle hemen tasoları tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Ben hızlı hızlı geçiyorum ama.
Madenci değil.
Köpek mi?
Köpke.
Köpke mi?
Burada Steve, Alex köylüye zümrüt veriyorlar.
Ha, köylüyle takasa giriyorlar. Vay, bu İnek.
İnek. Ama hiç benzetememişler.
Hiç benzememiş hakikaten ha.
Lego'dan yaptıkları için.
Yani şeydeki daha güzel.
Minecraft.
Bak, elmas kazması var.
Adı yok.
Ne yok?
Adı yok.
Ha, adı yok mu?
<laughs>
<laughs> Şöyle hemen arkadaşlar açalım bakalım başka kimler var kimler yok. Aa, hazine bulmuş bak. Bu da Minecraft Dungeons'tan galiba.
Bu ne la? Saçma sapan.
Bu ne? Uzaylı. Minecraft'ta bir uzaylı. Şöyle hemen bakalım başka, şunu çıkartalım. İskelet. Aa, bu da şeyde vardı. Minecraft Dungeons'ta vardı bu da.
Evet.
Şöyle bakalım başka. Bir tane daha çıktı aynısından. Bakayım başka kimler çıkacak. Alex miydi bu? Neydi bu?
Steve.
Steve. Ulan ben de hiç bilmiyormuşum ha. <laughs>
Ana karakter onlar.
Şunu da açtık. Evet. Bütün tasoları hemen hemen açıyoruz.
O da benim izlediğim film.
Bu.
Onu tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Çünkü o ana karakter falan değil.
Ha.
Sadece Steve ve Alex var.
Steve ve Alex mi sadece ana karakter? Şunlar yani.
Evet.
Şu Alex. Turuncu olan. Öbürü Steve. Diğerleri kostüm mü?
Hı.
Aha. Bu kim? Hayalet mi?
Yani bunun adını ben de unuttum.
Bunu da bilmiyorum. Dur bakalım. Başka kimleri çıkartacağız? Oo, güzelmiş.
Büyücünün çıkarttığı şey de...
Bakalım arkadaşlar başka neler çıkıyor? <laughs>
Bu ne be?
O bildiğin resim yapıştırmışlar. Herhangi bir yerden bir resim bulup yapıştırmışlar.
Harbiden Minecraft'la ilgisi bile yok.
Şu Minecraft. Bu da Dungeons'tan.
Gerçekçi.
Bu da
Yok yok. O Dungeons'tan
şeyden almışlar. Videodan almışlar onu herhalde. Şöyle bakalım başka neler çıkartacağız arkadaşlar. Minecraft'ta
yeni seri tasarlamış.
yeni seri 3 boyutlu ya öve öve bitiremedikleri tasolar bunlar arkadaşlar. Şu kim?
O ne baskıncı.
Baskıncı mı?
Evet, köylüyü basıyor.
Köy basıyor. Vay şerefsiz.
Köylüleri öldürüyor.
Vay hain vay. Şöyle arkadaşlar bakalım başka neler var. Muhammed Selim'le birlikte tasolarımızı açıyoruz. Minecraft tasolarımızı.
Bir dakika geliyorum.
Orijinal taso diye orijinal olarak adlandırdıkları tasolar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakayım başka kim var. Yani ben isimlerini bilmiyorum. Sizin için açıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyor olabilirim. Tasolar hoşunuza gitti mi gitmedi mi arkadaşlar? Bunları yorumlara yazarsınız. Merak ediyorum Minecraft tasoları beğendiniz mi beğenmediniz mi? Bütün tasoları sizlere gösteriyorum. Şöyle at üstünde. Aha, bu ne lan? Bunu hiç bilmiyorum. Şöyle bakalım başka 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 başka. Yine Steve ve Alex çıktı bir tane daha. Neden acaba Steve ve Alex diye isim koymuşlar?
Evet arkadaşlar, tasolar böyle. Yani içinden çıkanlar hepsini gösteriyorum size tasoların. Kaç tane taso var? Tasoların kalitesi nasıl görmüş oluyorsunuz. Bu ortada bir şey var. Kapanmıyor. Kapatmaya çalışsak herhalde delinir diyecektim ki delindi. Yani taso kalitelerini çok beğenmedim açıkçası. Yani bu şunları bir kaliteli hale getirip de adam gibi taso çıkaran birisi olmayacak galiba. Hep böyle aynı şeyin böyle euro, TL bilmem neyin üstüne yapıştırılmış, uğraşılmamış tasolar arkadaşlar. Yani sadece kağıt basıyorlar. Bu plastikler herhalde hazır var her yerde. Bunların üstüne direkt yapıştırıyorlar gibi geldi yani. Aha bunda hiçbir şey çıkmadı. Bu boş. Tamamen boş çıktı.
Nasıl?
Aynen hiç.
Bakayım.
Neyse 150 taneden bir tanesi öyle çıktı. Ne? Şuraya bir yere attım. Ah. Bir tane daha boş çıkar mı diye. Bir tane paket açmıştım. Oğlum hepsi boş çıkmıştı. Futbolcu tasosu açmıştım. Hepsi boş çıkmıştı yani tasoların.
Yani boş çıkınca
Şöyle hemen bütün tasoları göstereyim ben size.
bu ne be?
Az bir taso kaldı arkadaşlar. Şunları da açıyoruz ve başka taso kalmıyor.
Yırtmışlar sonra şuraya yapıştırmışlar.
Yani.
Bu ne?
Aa bu şey değil mi? Büyücü.
Hı hı.
Bak bunu biliyorum.
Ay, o da bizim oyunumuzda vardı.
Aynen. O da Dungeons'ta vardı. Ah, Creeper değil miydi bu?
Evet.
Hasan Creeper vereyim.
İlk defa bildi ya.
Patlar. Ha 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 ha. Bir tane bildim.
Bu da oynadı.
Creeper al patlasın senin yanında. Odanda patlatacağım onu. Şöyle hemen başka hazine.
Creeper'ın içinde TNT var.
Şuradan başka kimler var?
Uf, sivriymiş bu da.
Şöyle bütün taso açılışlarını yapalım. Az bir taso kaldı. Bakalım. Arkadaşlar bunların içinde değerli bir taso var mı yok mu siz yorumlara yazarsınız. Ben hangisi değerli hangisi değil bilemiyorum. Tasolardan anlamadığım için. Yani güzel taso var mı yok mu? O yüzden yorum yapamayacağım. Şöyle hemen. Aha bu da şey değil mi? Köylü.
Yok.
Kim bu? Büyücü mü? Bu da mı büyücü?
Aha.
Ben niye bilemedim yine ya? Evet son bir poşet kaldı.
Aa, Steve'in sevgilisi var.
Oo Muhammed sen bak. Bu güzelmiş.
Ha, o da.
Evet arkadaşlar tasolarımızı açtık. İçerisinden bunlar çıktı. Beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.